Alp TV ekranlarından herkese merhabalar. Yine karşınızdayım özel gün ve haftalarla. Evet, bugün gerçekten çok önemli. Benim için çok özel bir gün. Hepimiz için çok özel. Bugün 10 Kasım. Evet, bugün milletimizin kalbinde derin bir iz bırakan, sadece bir lider değil, bir fikir ve ilke insanı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün anma günü. Evet, 10 Kasım sadece yas günü değil arkadaşlar. Aynı zamanda Atatürk'ün fikirlerini, ilkelerini ve bize emanet ettiği Cumhuriyeti daha iyi anlama ve yaşatma günüdür. O en büyük eserim Cumhuriyet'tir diyerek bizlere hem miras bırakmıştır hem de bir sorumluluk bırakmıştır. Saat 9'u 5 geçe duran sadece saatimiz değil arkadaşlar. Aynı zamanda içimizdeki derin özlemdir. Her 10 Kasım'da bir yine anarız ki Atatürk'ün izinde yürümek, çağdaş, özgür ve bağımsız bir Türkiye için çalışmaktır. Onu yalnızca bugün değil, her gün anıyor ve fikirlerini yaşatmaya devam ediyoruz. Unutmayalım, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen o büyük liderimizin izinde yürümek hepimizin görevidir arkadaşlar. Hoşçakalın.